Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crazy Office oynayacağız. Şuradaki uygulamam. Ay pardon, oyunum. Haydi. Bir dakika. Thanks for constant game. Durun. Çeviri yapacağım. Aa, dur, hemen çeviri eklemem lazım. Mesela bir tanesini elemem lazım. Bakışı eledim. Bir dakika, bakışı ekledim. Bakışı ekle sildim. Çeviri nerede? Aa! Şimdi çevirelim. Ne? Kaynak dil İngiliz. Tamam. Teşekkür için seçme bu oyun. Haydi Proji. Bu ne demek? Proji. Politika. Mahremiyet.
<laughs> Ya hak. Bismillah. Hak. Ya hak. Süper oynuyorum hakikaten bu oyunu. Bakın isterseniz. Burada. Benim burada. Burada yükleyin yazıyor ama siz yüklemeyin, tamam mı? TikTok'u yüklemeyin. TikTok çok kötü bir şey. Beni bıraktım. Hoya. Lan sen kim oluyorsun lan? Sen hayırdır lan? Aa, keşke onu monitöre doğru fırlatmasaydım lan. Ben monitör istiyorum. Var bu sefer monitörü kurtardık. Yok. Abi siz TikTok yüklemeyin. Ya. Aa, bu var. Ya. Ne oluyor lan? Kazandım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Bu levelden sonra devamını çekmemi istiyorsanız yoruma benim adımı yazın. Gel lan buraya. <laughs> Tekte yendim. Sen kim oluyorsun da patronuna karışıyorsun?
İsmail.
O, lan.
Bak yoksa otobüsünü bozarım.
Tamam ya, bir dakika.
Yıka.
Bir dakika anne, video çekiyorum. <laughs>
No, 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 no.
Tekrardan oyun. Ay ya. Tekrardan oyuna gireceğim. <laughs> Hadi be, hadi be.
Hadi.
Bir dakika babaanne, hemen geliyorum.
Kapa lambayı.
Şunu bari bir dövelim. Sen kim oluyorsun da patronuna karışıyorsun? Sen de karıştın. Lan sen niye gebermedin? Kimse bana karışamaz lan. Ay ben senin. Oha. Çok kirli lan. Dünyadaki en kolay iş. Tamam arkadaşlar, ben burada bırakıyorum. Zaten bu oyunu yüklemiştik. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bye.